beIN GURME ekranlarından herkese merhabalar. Ben Uraz Kaygılaroğlu. Yepyeni bir program olan on Şef on Tabak'la karşınızdayız. on Şef on Tabak nedir? Diğer yemek programlarından farkı nedir? Ben burada ne yapıyorum? Ee, ben gastronomiden çok hoşlanıyorum. Yemek programları izlemeyi çok seviyorum. Ee, ama telefonumda, ama televizyonda. Nerede bulsam yemek programlarını takip ediyorum. Fakat bir noktaya geliyor yemek programlarında. Şefler çok güzel yemeklerini yapıyorlar. Bir anda bir alet çıkıyor ve o alet benim mutfağımda yok. Ben bunu nasıl yapacağımı tam olarak bilmiyorum. Öyle olduğu zamanlarda da e, hemen yemek yapmaktan soğuyorum. Cesaretim kırılıyor. Bu yemeği nasıl yaparım? Ben bunu evde halledebilir miyim? Benim teçhizatım buna yeter mi diyorum. O yüzden bu programda sadece ve sadece evde bulunan malzemelerle yemek yapmayı deneyeceğiz ve bunları tabii ki usta şeflerin yardımıyla yapacağım. Her programda sizin çok iyi tanıdığınız Türkiye'nin ünlü şefleri birer birer konuğumuz olacak ve ardından da onlara, onların öğretileriyle ben burada bir yamak olarak bu yemeği yapmayı öğreneceğim. İşte programımız bu. İlk programımızın konuysa alkışlarınızla İdil Yazar. Sağlıklı tariflerin kraliçesi. Bugün ne pişirsem sorusunun cevabı. Biraz gezgin, biraz macera sever. Olmazsa olmazı yoga. Laf aramızda çikolataya biraz da aşık gibi. Onun tarifleriyle yemek yapmak zor iş be diyenler bile mutfağa koşuyor. Ben de zaten koşarak geldim. Hazır hızımızı almışken niye başlamayalım? Efendim hoş geldiniz.
Efendim hoş bulduk. O zaman uğurlu, çok güzel, çok lezzetli bir program olsun.
Şefim. Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ ol. Ee, iyi ki geldin. Ee, bizi kırmadın burada e, ilk tabağınla.
Çok teşekkür ederim. Ben de burada olmaktan dolayı çok mutluyum.
Evet. Ne, ne yapacağız bugün?
Şimdi bugün e, aslında senin seveceğini düşündüğüm bir tabak hazırladım. Altında karamelize soğanlı, aromatik bir pilav var. Normal bildiğimiz pilav ama biraz daha baharatlarla lezzetlendirilmiş.
Hı hı.
Et suyunda pişireceğiz. Güzel bir karamelize soğanla birlikte harmanlayacağız. Ee, yanında böyle uzak doğu lezzetlerinin bir arada olduğu bir salatalık salatası var. İçinde soya sos var, farklı soslar var. Bunu böyle susam var, aynen.
Susam gibi şeyler var.
Bu, bu arada Uraz inanılmaz lezzetli bir salata. Yani benim neredeyse hep kavanozda yapıyorum ve buzdolabımda duruyor.
Hı hı.
Bence sende de öyle olacak.
Saklayabileceğimiz bir şey mi?
Saklayabileceğimiz bir şey.
Tamam, süper.
Ee, böyle bowl'lara da kaselere de çok yakışıyor. Biraz Brüksel lahanamız var.
Çok güzel.
Ee, onu da güzel böyle çıtır bir şekilde pişirmeni rica edeceğim senden.
Tabii ki.
Ee, ananas salsam, o bütün tabağa böyle güzel bir heyecan katacak, bir renk lezzet katacak ve de bonfile.
Hı hı. Çok güzel.
Bence yaparsın.
Yine sağlıklı bir tabak.
Yine sağlıklı.
Sen de hiç şaşmayan en önemli özelliklerinden biri.
<laughs> Aynen. Aynen yine sağlıklı, dengeli, işte sebzesi var, karbonhidratı var, proteini var.
Evet. Sporcu işi diyebilir miyiz?
Sporcu işi kesin olur ama güzel böyle bir şey de olur. Bir date night de olur ya da arkadaşlar geldi böyle ona da yapılabilir.
Olabilir, evet. Arkadaşlarıma bu kadar güzel bir tabak bilmiyorum.
Yok mu?
<laughs> Belki date night olur.
<laughs>
<laughs>
O zaman date night olsun.
Tamam.
Ee, yaklaşık yapması otuz dakika.
Bonfile kasesini e, sizler için e, İdil şefimin önderliğinde deneyeceğim. Şimdi malzemelerimiz geliyor.
Hadi bakalım.
Alkış alacağız.
Ben akıyorum abi.
Ben de atıyorum.
Size mi bakıyorum, kameraya mı bakıyorum?
Evet, malzemelerimiz geldi.
Evet, hazır mısın?
Biraz gözüm korktu. Karmaşık görünüyor. Korkmalı mıyım?
Yok, hayır, hiç korkmamalısın. Zaten böyle biraz düzenli düzenli gibi. Şimdi pilavla başlayalım çünkü en uzun o pişecek.
Tamam. Tamam şefim.
Ee, soğanı jülyen dilimleyeceğiz. Sonra karamelize edeceğiz.
Hı hı. Jülyen böyle küçük küp değil, piyazlık, anladım.
Piyazlık. Piyazlık, evet, aynen.
Hı hı. Soğanımı aldım.
Bunun şeyleri var, e, göz yaşartmamak için ama bilmiyorum, bakalım su koyuyorlar, yok sakız çiğniyorsun.
Buraya su falan koyuyorlar, o mu? Hı hı.
Ondan sonra e, şey davlumbaz açıyorsun, o havasını alıyor. Farklı, aynen, evet.
Böyle böyle çap çap vuruyorum.
Ne kadar ince o kadar iyi aslında bu noktada.
Hı hı. Elime.
Yani aslında ince olursa hem daha hızlı karamelize oluyor, hem de yerken çok fazla dişe gelmiyor. Önlüksüz çalışıyorsun.
Yo.
E nerede önlük?
Burada şefim. Hemen yiyeyim.
Ben şöyle geçeceğim.
Buyurun şefim. İ, ince mi sizce?
Evet. Harika oldu.
Gerçekten.
Gayet güzel, evet.
Teşekkür ediyorum. Bıçağın tersiyle. Değil mi? Önüne almıyor, öyle miydi?
Ama istediğin gibi.
Atıyorum bunları.
Evet.
Tamam.
İlk önce harlı ateşle başlıyoruz.
Yüksek ateşte.
Aynen, yüksek ateşte.
Evet.
Ondan sonra hafif renginin dönmeye başladığı zaman orta ateşe indiriyoruz. Soğanı karamelize ederken dikkat etmemiz gereken şey soğan yanmayacak.
Hı hı.
Soğan neden yanar? Ee, sıvı bittiği için yanar. Yandığını gördüğümüz zaman azar azar, evet, sıcak su ekleyebiliriz.
Sıcak su ekleyebilir miyiz?
Şeker ekleyenler oluyor ancak hiç gerek yok çünkü soğanın içinde zaten şeker var. Biz ona yeterli zamanı verdiğimiz zaman şekerini bırakacak ve karamelize olacak. Bir yandan bence pirinci de yıkayabilirsin.
Pirinci nasıl yıkayayım?
Ee, süzgeçle böyle bol suyun altında su berrak akana kadar.
Hı hı. Norm, normal musluk suyunda.
Basmati olduğu için normal, aynen normal musluk suyunda. Basmati olduğu için şeye çok gerek yok. Suda bekletmeye gerek yok.
Yıkadığım pirinci tekrar kabına mı koyayım?
Yo, direkt içine biraz aynen e, süzüldükten sonra soğanı ilave edebiliriz.
Tencereye.
Biraz süzülsün. Şuraya koy istersen. <laughs> Yalnız pek mutfak güvenliğine uymadı bu.
Evet.
Kayıp düşebiliriz.
Bu tarafa çok gelme. Tamam.
Ben şöyle durayım. Aa, biraz daha soğan karamelize olsun.
Tabii şef.
Evet. Bence Uraz bir yandan o kavrulurken başka şeyler de yapabilirsin.
Lütfen. Tabii, ne yapayım?
Ee, salatalık salatasına geçelim. Ama önce bıçağı bir yıkamak gerekiyor ki şey olmasın, salatalığa soğan tadı gelmesin.
Geçelim.
Özellikle soğan kestikten sonra bıçağı mutlaka yıkamak gerekiyor. Ee, çünkü kokusu ve tadı çok güçlü olduğu için geçer yani.
Mesela yazın çok olur karpuz.
Hah, evet.
Mesela ben mahvolurum o karpuzdan hiç.
Bak geldi değil mi o tat şu an?
Evet, hiç karpuzdan keyif.
Evet.
Bunu böyle yuvar.
O bıçağı yıkamalık için. Yani onu çok ince, benim ne kadar ince olduğunu tekrar sana referans olsun diye gösteriyorum.
Ha.
Sonra şey yapacağım, ölçeceğim yeterince ince oldu mu diye.
Hı hı. Nasıl gidiyor?
Gayet iyi gidiyor.
Teşekkürler şef.
Onu sirkeli suda beklettin mi? Sarım, e, salatalığı.
Beklettim mi abi? Sirke su sana kadar bekletmedik. Ee, ama çok güzel yıkadık.
Bravo. Çok güzel yıkadınız.
Hı hı.
Sirkeli suda bekletmek önemli. Özellikle şimdi çok tarım ilaçları olduğu için. Neyse ekibe benim salatalıktan veririz. Ben bekletmiştim çünkü sirkeli suda.
Ben sirkesizi de ben yiyeceğim burada. Bu sorumluluğu alıyorum.
<laughs> Sonra sirkesizden.
Hı hı.
Bir yandan tabii şey gözünde soğanlarda evet.
Gözümde soğan var. Biraz soğan yandı.
Yandı mı?
Evet.
Ne yapıyorduk? Yok, yanmamış, o kurtarır.
Hemen biraz su ekleyeyim mi?
Evet, biraz su. İyi ki tam zamanında söylemişim, yanacakmış gerçekten.
Ama şimdi şimdi oldu şefim.
Kıstın mı sen onun altını?
Çok kıstım aslında. En kısa da şu an aldım.
Ha, tamam. Evet, güzel gözüküyor.
Hı hı.
Baharat da bence artık ekleyebilirsin. Kişnişle kimyon vardı.
Kişnişle kimyon burada. Soğanın içine mi ekliyorum?
Soğanın içine. Onları da bir kavuralım ki şey olsun, e, aroması kokusu iyice ortaya çıksın.
Kavuralım.
Faydalarını biliyor musun kişnişle kimyonun?
Bahsedersen o kadar mutlu olurum ki.
Sindirime çok iyi geliyor.
Hı hı.
E, kimyonu zaten duymuşsundur. Kişniş de sindirime, ikisi de sindirime çok iyi geliyor. Ondan böyle soğana eklemek çok mantıklı. Soğan bazen sindirimi yorabiliyor.
Sindirmesi zor oluyor.
Evet. Şimdi biraz açabilirsin Uraz altını.
Hı hı. Suyu da verdiğimiz için değil mi?
Aynen, suyu da verdik. Biraz şey baharatlar da ısı görsün diye. Zaten başındasın artık, karıştırdığın için yanmaz.
Laf ederdim ama ben de tencere kapağını düşürdüğüm için bölümün başında bir şey, evet aynen insani bir durum olduğuna karar verdim.
Ben, ben, demek herkesin başına geliyor dedim ben de. Hı hı. <laughs> Sağ olun şefim.
Evet, çok güzel.
İnceliği falan.
Gayet güzel.
Sadece sirkede beklemedi.
Sadece sirkede beklemedi. Ama sen yiyeceğin için sorun yok.
Çok güzel şu an.
Afiyet olsun.
Tamam.
Evet. Bu sıfır atık olayını da artı puan şu an kazandı.
Teşekkür ederim şefim.
Ee, pirinci ekleyebiliriz soğana. Biraz seni oradan oraya yapıyorum ama zaten mutfak böyle bir şey.
Şefim ne gerekiyorsa o. Böyle bir şey.
İyice parlayana kadar kavuralım.
Parlayana kadar. Ne demek parlayana kadar?
Ee, zaten göreceksin pirinç tanelerinin böyle biraz daha...
Biraz daha su ekleyeyim mi? Biraz dibine yapışıyor gibi böyle.
E, bence zeytinyağı ekle. Zeytinyağı, evet bakayım nasıl ekliyorsun.
Bakın böyle.
Şimdi zeytinyağı eklerken tavanın kenarından eklemek lazım.
Hmm.
Neden?
Sıcak yeri değil diye.
Aynen, ısınsın. Isınarak insin ki e, oradaki ıs- tavanın ısısını çok fazla düşürmesin.
Şöyle.
Heh, biraz böyle kazırsın. Süper. Et suyunu ekleyebiliriz.
Benim terimler. Alıyorsun içinden gibi olmuyor mu?
<laughs> Alırım. Anladım ben.
Hepsini dökeyim mi şefim?
Biraz daha dökebilirsin, az oldu. Böyle üstüne geçiyor gibi olsun, evet.
Geçecek gibi.
Bir tık daha, aynen.
Sanki biraz daha.
Ee, buna acı sever misin?
Çok severim.
Buna bir tane o zaman acı biber atalım ama tam atmayalım bence, biraz fazla gelebilir.
Bir tam mı? Öyle mi? Ben çok severim.
Hadi at o zaman, tamam, çekirdeklerini çıkardım biraz şey olsun diye, daha az acı olsun.
Tamam. Daha az acı olsun diye.
E, direkt bence atabilirsin, servisten önce çıkartırız.
Öyle mi? Ha, tamam. Tamam. Tuz geliyor.
Karabiber de olur. Şimdi kaynayınca altını kısacağız. Suyunu çekene kadar kapağı kapalı bir şekilde onu pişireceğiz. Pilavı hallettin.
Evet, iyi gibi şu anda.
Evet, gayet iyi.
Kaynayınca altını kapatacağız.
Altını kısacağız, kapağını kapatacağız.
Kısacağız. Hı hı.
Altını mı kapatacağız dedim.
Ben de yanlış anlamış olabilirim. <clears throat> Bu salatalıkları şuraya koyayım mı?
Şimdi ona sos yapacağız. Bir tane kase, harika, soya sos
Bu nasıl? Hepsini kullanmamı ister misiniz?
olur. Ku isteriz. Kaynadıysa altını kısıp
Kıstım. Kapağını da kapatıyorum.
kapağını da kapatalım, aynen. Şimdi bu soya sosa pirinç sirkesi de ekleyelim.
Şu olduğunu düşünüyorum.
Onu bir, bir kontrol etmek lazım tabii.
Sirke kokusu var.
Tamam, o zaman olur.
Hı hı. Tamam.
Susam yağı.
Hı. Susam yağı.
Susam, tamam.
Hı hı, hı hı.
Biraz da bal. Artık onu bilirsin herhalde.
Biraz da. Biraz da bal biliyorum. Biraz bal.
Susamı kavuralım.
Susamı kavuralım.
Evet, onu yakmamak önemli.
Hı hı. En, en kısıkta açayım o zaman.
Aa, yine ortada başlayıp kısabilirsin, kontrollü gidebilirsin.
Tamam. Böyle hiç yağsız, şeysiz mi atayım?
Aynen, yağsız şeysiz.
Tamam.
Ki biraz lezzetlensin diye.
Tamam.
Bir de bir tane bir diş sarımsak var orada. Sarımsağı da ezmeni rica edeceğim.
Hı hı.
Ee, ama su, susamı da yakmaman çok önemli. Ondan aklında olsun, soğan gibi olmasın. Ben hatırlatmayayım sana, sen arada kontrol et onu.
Tabii ki şef. Tabii ki şefim. Evet, bunu biraz eziyorum.
O ne kadar küçük o kadar iyi.
Küçük küçük kesmeyeyim mi?
Evet.
Sadece ezilmiş mi olsun?
Yani bıçakla ezmeyi becerebilirsen ezebilirsin. Eğer zor geliyorsa küçük küçük kesebilirsin. Senin torşonun da yok. Sen mutfakta mutfak bezi.
Torşon nedir? Bezi, bakındım. Demin aslında seyirciler de fark etmiştir.
Evet.
Şunu tutmaktan çekindiğim bir an oldu. Orayı tekrar verelim.
Evet. Aslında şey tabii torşonsuz mutfağa girmemek gerekiyor.
Bilmiyorum.
Bu ilk bölüm olabilir böyle şeyler. Bir sonraki bölümler için aklında olsun. Güzel kesiyorsun ama bıçak tekniklerine fena çalışmamışsın.
Anlayışınız için ve beğenileriniz için çok teşekkür ediyorum.
Ben gene bir şey getirdim. Bu burada dursun. Hani şey yapmayalım, çağırmayalım ama belki ihtiyacın olabilir.
Çok teşekkür.
<laughs> Belki ihtiyacın olabilir. Salatalıkları şimdi sosa atabilir miyiz?
Tabii şef.
Şimdi ben bunu yaparken normalde evde yapmak isteyenler ya da evde beğenirsen yaparsın diye söylüyorum. Kavanozda yapıyorum.
Hı hı.
Direkt kavanoza koyup her şeyi güzelce çalkalıyorum. Karıştırması da rahat oluyor. Tabii böyle de olur. Bunu bir güzel karıştırmanı isteyeceğim senden.
Tabii. Bu, bunun işi bitti.
Bunun işi bitti.
İçerikleri tamam.
Aynen, tamam. Evet. Şimdi o zaman ananas salsayı yapalım.
Yapalım.
Ee, ananas pilavımızı yani bir bak istersen, bence daha var gibi.
Pilavımızı artık kontrol etmiyoruz. İyi, daha suyu var, evet.
Aynen, daha suyu var. Ananasları küp küp dilimleyerek başlayalım. Ben de bir dilim alabilir miyim?
Hepsini kullanacağız mı? Tabii ki.
Teşekkür ederim. Çok mersi.
Sarımsak tadı gelecektir.
Tamamen onu kontrol etmek için <laughs> istedim.
Ben seviyorsunuz diye okumuştum bir blogda ananaslı.
<laughs> Sarımsak ve soğan var mı diye.
Baskın da bir tat ananas var mı yine de?
Var.
Evet. Zaten tabakta birleşecekler diye dedim.
Evet. Oo. Uraz, ne yaptın?
Hepsini mi?
Yok, hayır, o kadar yeterli.
Üç dilim.
Üç dilim yeterli. Ee, bu kalan ananası kimse yemesin ekipten. Ben söylemiş olayım, bayağı sarımsak ve soğan tadı geliyor.
İşaretliyorum bu. Bunu yemiyoruz, tamam.
Evet, yenmeyecek.
Ananasın icadı.
Şef olarak çok gezen bir şefsiniz diyebilir mi sizin için?
Ee, evet, çok seyahat etmeyi seviyorum.
Çok yurt dışını geziyorsunuz.
Gidiyorum, evet.
Evet. Yoga yapıyorsunuz.
Yoga yapıyorum.
E, sağlıklı besleniyorsunuz.
Genelde sağlıklı besleniyorum. Yüzde seksen sağlıklı besleniyorum.
Yüzde yirminizi aç- açmak ister misiniz bizlere?
<laughs> Yüzde yirmi her şeyi yiyebiliyorum yani. Öyle bir şeyim yok.
Ne demek?
Hani şeker, un falan böyle bir yasağım yok.
Hmm.
Canım e, güzel bir tatlı çektiyse tatlı yiyorum. Profiterol çektiyse kendim yapmayı tercih ediyorum.
Onu da kendiniz mi yapıyorsunuz? Ha? Yani görüyorum çikolata falan da yapıyorsun.
Çikolata da yapıyorum. Ama böyle çok sevdi, iyi sevdiğim şey kırmızı bibere geçebilirsin.
Geçebilirim.
Sohbete de çok dalmadan bir yandan da çalışmak önemli.
Tamam, tamam. Siz anlatın, ben dinliyorum.
Ee, sevdiğim güzel böyle dondurmacılar, tatlıcılar var. Dışarıdan da yiyorum. Zaten restoran gezmeyi de çok seviyorum. Ama genel olarak evde yapmayı, restorana gideceksem iyi değecek bir restorana gitmeyi.
Hı hı.
Yani güzel gastronomik açıdan beni tatmin edecek bir restorana gitmeyi seviyorum.
Hı hı.
Hiç bakıyorum nasıl kesiyorsun diye, evet.
Evet, evet. Hı hı. Şu içini falan alacağım şimdi.
Ve seyahat de ediyorum. Seyahat sen de ediyorsun. Zaten yemek açısından insanı çok geliştiren bir şey.
Evet.
Çok fikir ediniyor. Bence yemek yapmayı seven insanların en kendini geliştirebileceği şey seyahat diye düşünüyorum.
Doğru. Yani mesela bir, bir seyahate gittiğin zaman orada nerede ne yenir hemen bakar mısın? İlk baktığın şey o mudur?
Zaten, evet, zaten genelde seyahate ona göre de karar veririm yani.
Hı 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 hı.
Evet, buraya gideyim.
Ya bunu yemeye gitmem lazım.
Evet evet, burada yemekler belli ki iyi gibi.
Hı. Gibi. Peki bir soru daha. Niye şef olmaya karar verdin?
Ee, aslında işletme okudum. Sonra kurumsal hayatta çalışıyordum ama anneannem çok güzel yemek yapıyordu.
Hı.
Anneannem ilhamlı şef oldum.
Hı hı.
Sen nasıl mutfağa ilgi sardın?
Bende de anneannem, babaannem, annem, teyzem, yani evdeki bütün kadınlar bu yemekle ilgili bir yarış halinde. Hani benim pilavı yedin mi? Benim barbunyaya baktın mı?
Hmm.
Bir de bunun tadına bak.
Halan?
Halam yok. <laughs> Halam yok. Ee, yani anne ve baba tarafımda herkes mutfağa meraklı yani kadınlarda. Ben de çocukken çok meraklıydım. Yani büyük sofralar kurulurdu, böyle yenilir içilirdi. O süreçlerin içerisinde hep böyle bir de böyle şey boğazına düşkün bir çocuktum. O yüzden de böyle tencerenin başında beklerdim. İçine atıyorum.
Evet, ben de boğazıma düşkün bir çocuktum bu arada. Ee, ama bizim kültürün bence en güzel yanı bu büyük sofralar ve şeyler, kutlamalar.
Hı hı.
Evet, peki sonra oyuncu oldun.
Hı hı.
Sonra ama hep yemek yapıyor muydun?
Yani işte kahvaltı hazırlamayı çok severim mesela. Yumurtalar, işte sıcaklar vesaire, e, sandviçler, tostlar, böyle burgerler, köfteler, cızbızlar, makarnalar, bunların hepsini yaparım. Yani tavada şefim bu tamam gibi.
Harika.
Kapatıyorum altını, tutacak gibi çünkü.
Süper. Müthiş gözüküyor.
Evet. Öf. Çok iyi oldu hakikaten ha.
Peki onu şey yapmayacak mısın? Bir bez falan koymayacak mısın üstüne?
Şimdi, şimdi, şimdi onu yapacaktım.
Tamam.
Aklıma okudunuz.
Hatırlıyor musun bezlerin nerede?
Çekmecede bir yerdeydi. Şurada. Bulacağım şimdi.
Sıcak sıcak.
Hı hı.
<laughs> O değil biraz.
Hı hı. Şöyle olur.
Salsaya kişniş gelecek. Ee, misket limonunun hem suyunu hem kabuğunu koyabilirsin.
Kişnişimizi... He. Hı hı.
Ki bence öyle yap.
Hem suyunu hem kabuğunu koyayım.
Evet. Daha şey renden var mı? Ee, aynen rende rende.
Rende rende mi?
Çünkü onda biraz şeye gelebilir. Dişe gelebilir. Daha ince olursa daha güzel olur.
Şu sanki iyi gibi.
Evet o. Burada da Uraz dikkat etmen gereken e, beyaz kısmı gelmeyecek.
Acı olmasın diye.
Acı olmasın diye, evet. Bu aşçılık okulunda belki zaten ilk öğretilen şeylerden bir tanesi. Şimdi burada tatlı olduğu için buna bence biraz pul biber de ekleyebilirsin.
Tabii hemen ekleyeyim.
Abi ben burada ikili mi görsem ya?
Alkış.
Şimdi kişnişini de ekleyelim. O kişnişin saplarıyla mesela bir şey yapabilirsin şimdi. Sence ne yapabilirsin? Bu bir şey olsun.
Çay.
Yok.
Neyse ne?
Ha, şu an bu yemeklerin birinde kullanabilirsin.
Hmm. Ete mi
E, pilavı demlerken üzerine koyabilirsin.
bırakabilirdim?
Aynen. Biraz ona aromasını bırakabilir.
Bir şey daha koyacaktık.
Zeytinyağı.
Zeytinyağı koyacaktık.
Bunu Uraz, salsaları genel olarak birkaç saat evvelden hazırlayabilirsin.
Dinlenmesi mi iyi icap eder?
İyice bütün lezler, lezzetler bir araya geçsin diye. Ananas yerine mango falan da olabilir.
Hı hı.
Ee, ya da mevsimindeyse domates olabilir.
Hı.
Onu güzel bir harmanlayalım. Şimdi sen eti pişirmeden önce ne işlem uyguluyorsun? Bir onu senden göreceğim ben.
Tuz, karabiber.
Tamam. Ne kadar dökeceksin?
Güzelce.
Hı, süper.
Hı hı.
Bu çok bence en önemli püf noktalarından bir tanesi. Et pişirirken.
Sonra bunda böyle biraz masaj mı?
Olur. Sürersen böyle iyice şey olur. Dışı güzel çıtır olur.
Siz bana dur deyin şefim.
Çevirebiliriz bence.
Evet.
Bence karabiberi şey yap, taze çek.
Onu vallahi çok güzel söylediniz.
Evet, evet, evet. Hadi o tuzda onu atladın ama karabiberi taze çek. Tuz artık en son şey yaparsın. Bitiş tuzu gibi. Hı, mis gibi. Şimdi sen e, bunları pişir, eti. E, bu Brüksel lahanası da pişecek ama bak benimkiler yine sana örnek olsun diye göstereyim, şöyle dörde bölünmüş.
Tamam.
Onları da dörde bölersin. Ben biraz oturacağım.
Tamam.
Biraz yoruldum laf anlatmaktan.
Haklısınız şefim.
Evet, bir kahve falan içip dinleneceğim.
Acemiye. Tabii şefim.
Sen pişince bana söylersin.
Tabii şefim. İşin sırrı buydu. Bıçağınızı yıkamayın.
Akıyor.
Evet.
Ben burada değirmen tuz tercih edeceğim.
Evet, çok güzel. Bence de doğru tercih. En başından beri ben de zaten değirmen tercih ederdim ama şey, e, sevdin sen onları.
Evet.
Tamam sanki.
Tamam şef.
Çok güzel.
Şunu kaldırıyorum artık.
Olur. Tavayı da ısıtabilirsin. Artık eti pişirebiliriz.
Of, çok güzel görünüyor.
Nasıl kokuyor? Güzel kokuyor mu?
Müthiş kokuyor.
Süper.
Çok güzel kokuyor. Ee, şimdi tavamızı ısıtıyorum.
Aynen. Bence ocağın en harlı gözünü kullanabilirsin bu iş için.
Şu büyükçe görünüyor.
Gayet güzel.
O zaman bunu kenara alıyorum.
Alalım. Zaten onu et pişerken servis ederiz.
Hı hı. Hatta şöyle arkaya alayım, servise sonra getiririm.
Aynen.
Ben e, etlerimi ve Brüksel lahanalarımı airfryer'da yapacağım. E, hızlı havayla hızlı pişirdiği için e, çok güzel olacak. Etlerimin içi sulu sulu, dışı çıtır çıtır olacak. E, iki haznesi var. Biz iki haznenin gücünü kullanacağız. Şöyle birinci hazneye sebzelerimi koyuyorum. Etlerimi de şöyle içine yatırıyorum. Birinci haznemde sebzelerim var. yüz seksen derecede sekiz dakikaya ayarlıyorum. İkinci haznemde de etim var. Etimi seçiyorum. Bunu da yine sekiz dakika iki yüz derecede pişireceğim. Ve çalıştırıyorum. İşte bu kadar. Ve sekiz dakikamız bitti. Üf. Et de çok güzel görünüyor. Üf. Aynı anda ikisini de kokularını da karıştırmadan pişirmiş olduk. İşte hepsi bu kadar.
Gayet güzel gidiyor abi. Süper. iki, bir, buyurun.
Pembe bir iç çıkacak. Evet, çok güzel gözüküyor.
Pembe bir iç. İyi değil mi?
Evet. Bu az pişmiş bu arada. Ee, daha fazla pişirmek isteyenler varsa birer dakika daha pişirebilirsiniz. Ama bonfile etin en yumuşak kısmı. Aslında az pişirip onu o yumuşak bırakmak, e, daha makbul oluyor. Burası artık ben sana bırakıyorum çünkü bundan sonra çok fazla, aynen evet, anlatacak bir şey yok sanki.
Gördüğümü yapmaya çalışacağım. Pekala. Şimdi, <clears throat> şimdi Brüksellerimi şöyle bu tarafıma alıyorum.
Hı.
Evet. Şöyle etleri önce koymuşsunuz.
Evet.
Çok güzel.
Evet. Ben daha çok et sevdiğim için bir tur daha dönüyorum.
Sen, evet. Evet. İkinci katı çıkıyorsun.
Aynen öyle. Ne olacak? Ziyan mı olacak bu etler diyorum.
Yok, hiç ziyan olmaz zaten.
Ama şunları da ayırıyorum. Çünkü pilav arttığı için ikinci tabağı yemek istersen bunları
Evet. Bu arada bu benden sana bir şey olsun. Hep bir kısım ayır. Çünkü onlar kameraya çekecek fotoğraf falan. Sen ilerleyen programlarda da bir kısmı ayır köşeye.
yemek için.
Çünkü o sana gelene kadar soğumuş olur.
İşte bugün aldığım en iyi tip.
Evet.
Mutfak dünyasına dair aldığım en iyi tavsiye buydu. Şimdi ben bunu dayanamayacağım. Onun suyundan biraz şu işi yapacağım şefim.
Aynen. Ben de yaptım aynısını.
Yaptınız mı?
Yaptım.
Hissediyor insan.
Evet. Ee, çok güzel yapıyorsun. Ben çok beğendim. Gerek e, bıçak tekniklerin olsun. E, gerek öğrenmeye olan açıklığın.
Çok teşekkür ederim şefim.
Yolun açık olsun.
Sağ olun şefim. Bunları sizden duymak. Bir sonraki programı duydunuz mu? Artık evde kendi çikolatamı kendim yapıyorum diye bir program.
Yalnız çikolata yapmak biraz daha teknik isteyen bir iştir.
Yo, izledim, bir tane Türk bir, e, şef var. Evde çikolatasını yapıyor.
Hmm.
Ondan izlediğim, öğrendiğim kadarıyla hemen başlayacağım.
Çok güzel. Yolun açık olsun.
Çok, çok acayip bir şey. Şifa bu. Bakın bütün rahatsızlıklara iyi gelen çok...
Evet.
Gerçekten çok lezzetli ve çok güzel oldu. Bu benim tabağım.
Kişniş unuttun. Hıh.
Ee, içinde de vardı. Tekrar süsleme için biraz daha koyalım.
Evet. O biliyorsun olmazsa olmaz bir şey. Süslemek için sonunda üstüne mutlaka ya bir ot ya bir renk bir şey katmak gerekiyor.
Bir.
Kişniş seviyor musun?
Benim alerjim var ki işte. Ben başından beri size söylemedim. Umuyorum başıma bir şey gelmez İlhan.
Şey bekliyor dışarıda ambulans. En kötü şey yaparız, göndeririz seni hastaneye.
Teşekkür ederim.
Çok güzel oldu. Evet, birebir çıkardın.
İşin güzel tarafı, işin güzel tarafı sizinki bir süredir beklediği için benimki daha iyi bile görünüyor.
Evet. Onu fark ettim ben ama yapacak bir şey yok.
Evet.
Buradan kayıtlara geçsin. Benimki yaklaşık iki saattir bekliyor.
Bekliyor ama biz otuz dakikada yaptık bunu.
Evet. Biz bunu otuz dakikada yaptık. İşte bu merhaba nasılsın, iyisin, hadi kayda girdik falan derken hop sürdü.
Larla. Hı hı.
Ellerine sağlık.
İyi görünüyor.
Çok iyi gözüküyor.
Çok iyi bir şefsiniz.
Evet.
Çok iyi bir öğretmensiniz.
Sen, çok teşekkür ederim.
Sizinle çalıştığım için çok teşekkür ederim.
Aynen, sen de çok iyi bir öğrencisin. Sarımsak, soğan şöyle.
Lı ellerim. Evet, evet.
<laughs>
Mutfağın gereği elleriniz kirlenmeden yemek yapılmıyor efendim. İdil Yazar bizimle beraberdi. on Şef on Tabağın ilk konuydu. Muhteşem e, bonfile bowl'uyla e, bizlerleydi. Ben de elimden geldiği kadar yapmaya ve öğrendiklerimi sizlere aktarmaya çalıştım. Teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. Ellerine sağlık.
Sağ olun. Afiyet olsun.
Uraz'ı mutfakta gayretli buldum. Ee, bıçak tekniği çok güzel. Ee, doğrayıp kesmesi, öğrenmeye çok açık. Biraz daha belki düzenli ve temiz, hijyenik çalışabilir diye düşünüyorum. Ama güzel bir sonuç ortaya çıkardı. Ben bu kadar iyi olacağını beklememiştim açıkçası. Ee, iyi geliştirmiş kendini.